Serdar, bu e, hayatta kalma eğitimi almış bir insansın. Yani hani bunu birçok e, konuda da her anlamda da almışsın. Şimdi e, ve bu deneyimlerini paylaşıyorsun insanlarla. E, bir şekilde depremde de hayatta kalma ipucu var mıdır? Yani şans biraz yaver giderse tabii.
Vardır tabii. Şimdi yaşadığınız coğrafya ve yaşadığınız fiziksel koşullarla ilgili bilgi sahibi olursanız hayatta kalma şansınız artar. Ee, konu geliyor aynı yere dayanıyor aslında. Hı. Japonlar bu konuda çok deneyimli insanlar. Deprem konusunda biliyorsunuz. Onlar da çuvalladı dediniz ya en son depremde, Hı. değil mi? Ee, bana göre aynı yer, aynı noktaya dayanıyor konu, geliyor. İnsanların doğadan uzaklaşmasıyla oldu bunların hepsi. Mimar Sinan doğada yaşayan bir mimardı. Bizler doğada yaşarken doğayla birlikte yaşayan becerilerimiz güçlüydü. O yüzden hayatta kalabiliyorduk. O yüzden iyi survivor'dık. Hayatta kalmasını beceren insanlardık. Şimdi şehirde iyice doğayla olan bağlarımız koptu. Marketlerden, alışveriş merkezlerinden, otoyollardan dışarı çıkamıyoruz. Otoyolda bir tıkanıklık olduğu zaman dışarıya arabanızı bırakıp atlamanız gerekiyor ancak çıkabilmeniz için.
Anca evet.
Evet. Oysa ki eskiden öyle değildi. Bakın e, geçmiş dönemden hep bahsediyorum, örnek veriyorum. Çünkü geçmişte hakikaten güzel şeyler vardı. Çünkü sentetik hiçbir şey yoktu. Her şey doğaldı. Estetik çok güzeldi. E, Kerpiçten, ahşaptan, e, taştan binalarımız vardı. Deprem çarmıkları vardı basitçe anlatımıyla. E, Deprem olsa bile zarar görmüyordu fazla. Kırsala gidin, daha az zarar görmüş evler var bir sürü.
Hı hı.
Neden şehirde herhangi bir doğal felakette bu kadar insan hayatını kaybediyor? Tek nedeni sadece doğada olan doğada olup biten felaketlerden uzak kalmamız. Ben hissedebilirsem eğer yaşadığım coğrafyada buradan deprem olacak, burada sel gelebilir, ben oraya evimi yapmam.
Bu kadar net.
Evet.
Yani algıların biraz açık olması lazım. Evet. Peki aslında jeoloji mühendisliği eğitimi görüyorken e, oradan spor eğitmenliği ve artık şimdi yaptığın e, mesleğe doğru hızla yol almışsın. Bu deprem konusunda biraz daha bilinçli e, kılıyor mu seni?
Ee, kılıyor tabii ya. Yani jeolojiyle şöyle bağlantı kurarsak, yaşam taştan başlıyor biliyorsunuz.
Evet.
Taş toprağa dönüşüyor, topraktan canlılar oluşmaya başlıyor. O canlılar da o toprağın üzerinde hayatını idame ettiriyor bir şekilde. Ee, aslında benim düşündüğüm e, hep böyle, şimdiki mühendislerin çoğu öyle. Tahtalarda formülize edilmiş e, inşalar yapıyorlar. Tahtada formülize edilmiş. Bir taşın yapısını ben tahtada görmek istemiyorum ya da bir bilgisayar ekranında görmek istemiyorum. Ben taşın kendisini doğada görmek istiyorum. Onu orada incelemek istiyorum. E, o da insanı doğadan koparan bir şey. Yani deneyleyerek öğrenmek. İnsan okuyup, yazarak ya da oturup dinleyerek öğrendiklerini ancak yüzde onunu aklında tutabilir. Bu kesin.
Hı hı.
İnsanlar yaşayarak ve deneyimleyerek öğrendiklerinin yüzde yüzünü aklında tutabilir. Eski iyi mimarların çoğu zaten deneyleyerek öğrenmişti bunu. Şimdiki mühendislerin yanına eski ustaları koyun, ustalar gülüyorlardır mühendislere.
Şu anda yaptıklarına değil mi?
Tabii.
Peki. E, e, kaynakların anlattıklarına göre doğal afetlerde ahali daha hazırlıklı mı geçmişte?
Yani çok fazla değil tabii ki yani. Yani insanoğluna dair bütün düşüncelerimiz bugün nasılsa eskiden de öyleydi gibi düşünebiliriz yani. Aynı şekilde acıkırsın, aynı şekilde uyursun, aynı şekilde savaşırsın. Komşuları kavga ettiren neden kralları harp ettirir. Değil mi? Bu nedenler hep aynıdır. Yani bildik nedenlerden dolayı her şey. O konuda aksine daha da bilinçsizdi. Böyle bir eğitimden geçilmediğine göre o sıralarda. Ama dönemin mimarları hakikaten mesela Mimar Sinan sadece Büyükçekmece'deki köprüsüyle sadece onu yapmış olsa bile yine Mimar Sinan'dı. Yani o köprü menzil yolundadır.
Ayakta duruyor hala.
Yani Osmanlı ordusu oradan Avrupa'ya gidiyor.
Aynen.
Zigetvar'a bilmem ne. Kanuni son seferinde oradan geçti. Eski köprüden geçti. Yenisini göremedi. Çünkü o köprü bir senede bitti. bin beş yüz altmış altıda öldü Süleyman. Onu oğlu ikinci Selim gördü. O köprü bataklık bir zemindedir ve paletler üzerinde durur. Yani temeli, Büyükçekmece Gölü'nün temeli e, çamur ve orada temel tutmuyor. Tutturamamış şimdiye kadar mimarlar. Mimar Sinan beş yüz senedir milim oynamadan o köprüyü defalarca arşınlamışımdır. Gittim geldim, gittim geldim üstünde Mimar Sinan'ın soluğunu hissettim ensemde. Gerçekten hayran oldum o büyük insana. Ya o zaman teknik üniversite mi var? Yıldız mühendislik mi var? İTÜ mü var? Hangi, nerede okumuşsun bu bilgileri? Hep deneyim. Usta çirkin şey, doğa bilimci.
Doğa bilimci diyebiliriz aynı zamanda ona.
Doğadan Ayasofya'da gecelemiştir, belki yüz kere yatmıştır. Kubbeyi incelemiştir, doğayı incelemiştir. Altın dikdörtgen dediğimiz o section door olayı değil mi? Hep onu incelemiştir. İşte küçük parçanın büyüğü oranı, büyüğün tüme oranı gibi. Bütün bunları yutmuş, çizmiş. Kare ve daireyle kafasını bozmuş bir insan. Tabii bunu biraz da içgüdüsel, tanrı vergisi bir yaklaşımla böyle üstün eserler ortaya koymuş. Onun ana karakteri taştı. Taşa hiçbir şey olmuyor. Gerçekten öyle. Kaya gibi. Onu biçimlendirmek, ona bir estetik kılıf giydirmek de o Mimar Sinan'ın zaten göreviydi. O yüzden böyle bir ustamızın var olması bile bize gurur kaynağıdır. Gerçekten Mimar Sinan'la övünüyorum. Bütün insanlarımız övünsün. O Süleymaniye'yi, o İstanbul'un üçüncü tepesine dikerek kentimizi şahlandırmış bir insandır. Sadece onlara bakarak, hani depremde konuşuruz arkadaşlar arasında, böyle bir sarsıntıda caminin yakındaysan hemen içine gir. Avluya gir, bir kemerin altına. Onlara pek bir şey olmuyor. Onları bile yıkan depremler olmuştur İstanbul'da, düşünün. Mesela bin beş yüz dokuz Kıyamet-i Sugra, yani küçük kıyamet dediğimiz o depremde Eminönü karpuz gibi otuz kırk metre yarılmıştır.
Sultan Beyazıt, ikinci Beyazıt on gün çadırda yaşadı sarayda. Baktı ki yine sallanıyor artçılarla. Bilmiyorlar tabii o zamanlar. Ve terk edip Edirne'ye gitti. Yani şehri tekrar yeniden imar etme durumunda kaldılar. Akabinde bin yedi yüz altmış altı Fatih Camii çöktü. Şimdiki Fatih Camii en eski Sultan Camisi hüviyetini kaybetmiştir. İkinci Beyazıt'ın yaptırdığı Beyazıt Camisi en eski Sultan Camisi'dir. Oğlunun Fatih Camisi bin yedi yüz altmış altıda yıkıldığı tarihte hemen inşaata başlandı. yetmiş birde bitirildi üçüncü Mustafa zamanında ve atasından kalmış bu eseri yine canlı tutuyor. Eskiden kalma bazı küçük birimleri var ama onu çökerten bir depremin gücünü düşün yani. bin yedi yüz altmış altı depremi gerçekten öyle.
Müthiş yıkıcı bir şey.
Hemen sonra meşhur bin sekiz yüz doksan dört ki ikinci Abdülhamit basına sansür koymuştur. Yani yıkıntıyı fazla abartmayın, işte ölüleri fazla göstermeyin diye sansür dönemi biliyorsunuz. Ve o dönemdeki deprem de surlardan yıkılmalar. Yani Roma surlarının yıkılmasını düşünün. İstanbul'da neredeyse taş yapılar bile artık çökmek üzere. Çok büyük sarsıntılar. Benim tahminime göre, bilmiyorum tabii onun <clears throat> bilimsel olarak derecesini ama kesinlikle sekizin üzerinde bir depremdi bu o zamanlar. İncelettirilmiş Avrupa'ya. Fakat e, bu depremde İstanbul halkının fazla zayiat vermemesinin tek nedeni yine ahşap yapıdır. Ahşap yapı hep kalıyor.
Ahşap yapılar.
Oynuyor beşik gibi böyle. Cıgır cıgır ötüyor.
Esniyor.
Merdivenler gacır gıcır ama yıkılmıyor.
O nereden geliyor?
Tabii, tabii.
Doğadan geliyor. Peki İstanbul tarihi kentin en güvenilir...
Ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii tabii.
Çok e, can kulağıyla dinledim hocam sizi. Şimdi ben bir geriye saracağım, bir de ileriye. E, ileriye bugüne geleceğim. Şimdi Mimar Sinan tabii ki çok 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 büyük bir insandan söz ediyoruz. Tamamen size katılıyorum. E, peki günümüzde muadili herhangi bir yapı yok mu acaba? Yani e, güzellik bakımından değil, sağlamlık bakımından içine rahatlıkla girebileceğimiz hiçbir yapı üretilmiyor mu? Birinci sorum. İkincisini de sorayım. Onu da çok geriye alacağım. E, ben biraz e, Kültür Bakanlığı ile birlikte bir süre bir çalışma yürütmüştüm. Türkiye'nin e, kültür varlıklarının turizme, iç turizme açılması, daha sonra dış turizme açılmasıyla alakalı bir destinasyon çalışmasıydı. O zaman e, ülkemizdeki mevcut kültür varlıklarının neredeyse tamamının envanterini gördüm. Bir kısmını da yerinde e, müşahede etme imkanım oldu. E, bunların çoğu yer altında bir kere. Yer altından çıkarılmış. Demek ki bunlar büyük bir felaketten e, arta kalmışlar bize. Oralarda da bir takım uygarlıklar varmış ve fe, e, deprem, sel ve diğer e, doğal afetlerle yok olup gitmişler. E, toprağın altında bile sapasağlam yapılar bulunuyor. Bunları da müşahede ettim.
Tabii.
Şimdi bir çok geriye bir de e, günümüze sararak söylüyorum. Ortaya Mimar Sinan'ı koymak şartı ve kaydıyla. Geçmişte e, ne oldu da kendimizi koruyamayacak hale geldik bunca sağlam yapıya, taşlardan imal ettiğimiz şeylere rağmen? Günümüzde gerçekten korkusuzca barınabileceğimiz yapılar imal edilebiliyor mu veya edilebilir mi?
Edilebilir tabii ki. Yani günümüz teknolojisi tabii ki gelişmiş bir teknoloji. Demir yapılar, çelik karkaslar, bunlar biliniyor. Bazı yapılar öyle sağlam.
Ama yine taşla boy ölçmek zordur. Yani taş gerçekten öyle bir malzeme ki o sentraçların yonttuğu blok blok stok edilmiş, önceden hazırlanmış taşlar belli bir yerde yığılıyor. Sonra inşaatlarda kullanılıyor. Mesela Abdülaziz'in kendisine cami yaptırmak için taşları yığdığı bugün Swiss Otel'in olduğu yerdeki taşlık dediğimiz eski mevki ismi oradan geliyor, taşlık.
Taşlar yıldığı için.
Taşlar yığıldığı için o taşları sonra başka yapılarda kullandılar. Ama Abdülaziz tabii katledildikten sonra orada cami falan yapılmadı. Taştan daha güzel bir malzeme yoktur ve ben taşı çok seviyorum gerçekten. Taş yapıları, taş evleri. Taş aynı zamanda sağlıktır, insanı korur. Mesela Mimar Sinan'ın o yaptığı Süleymaniye'de dikkat edin, ızgara gibidir o temeli böyle. Havalandırma. Geçen gittim, çok defalar gittiğim gördüğüm bir kapağı yine bir rehber turunda İstanbul Belediyesi ile yapıyorum bu turu. Ee, arkadaşlarımızı gezdirirken bakın dedim, avlunun kapısında bir taş göreceksiniz. Kocaman bir daire gibi, tekerlek gibi böyle bir buçuk metre çapında. Bakın üstünde ne yazıyor okuyun dedim. Gittiler. Buradan girersen caminin ortasında çıkarsın diyor. Kapakta yazıyor şimdi. Yani altı delik deşik. İçine yazın girin serindir, kışın sıcaktır. Termos gibidir. Havalandırmak için yapmış. Temeli bekletmesinin nedeni odur. Bir buçuk seneden fazla temeli bekletiyor. Hatta şayialar çıkıyor işte paraları bitti falan filan gibi.
Biraz da evet e, fırça da yiyor biraz.
Halbuki öyle değil. Bu mimar düşünüyor, hesabı düşünüyor. Yani o temel orada nasıl durur?